Bunları defalarca aradım. Aile olarak toplanın. Gelin biz aile olarak toplanalım, gelelim.
Tamam
Anlatıyor.
Ne zaman? Yayından önceki
işte biz de zaten
Annesi Ayşe Hanım,
süreçler.
bunlar için şey yaptık.
siz biliyorsunuz değil mi? Bunları ben size söyledim. Toplanın dedim aile olarak. Biz de toplanın.
İvan sen her gün toplantı istiyorsun.
Siz kendiniz bir araya gelemediniz.
Onu sen başta edecektin.
En son o...
Kızı alıp getirmeyecektin. Diyecektin ki ne? Büyükleriniz toplanıp bir gelsin bakalım.
Evet.
Biz bir oturup konuşalım.
Tamam
Zaten konuşmamıza hiç doğru dürüst izin vermediğin için bunlar geldi başımıza.
Biz sizi araştıralım. Bir söz keselim. Bir şey takın bu kıza. Birkaç ay sürsün. O zaman belki de bizi tanırdın.
ben bunu bak defalar
Derdin ki ne? Biz sizi beğenmiyoruz, vermiyoruz kızı.
en son senin o İbrahim'le konuştum bak.
Sen hep senle oğlun sebepsiniz zaten bu durumlara.
Kendisine dedim ki babanla bir araya gelin, biz de gelelim, ben bir kararlar aldım.
Siz sebepsiniz zaten. Biz geldik
Konuşalım edelim. Ama hiçbir şekilde sizin tarafınızdan bu tarafa geliş olmadı.
sokakta mı konuşalım? Eğer olmadıysa neden benden eşim evine geldik seninle konuştuk?
Ne demek? Bak ondan sonraki süreci karıştırmayın.
He? Ama o gece ne yaptınız siz?
Hangi aylar o?
Bir kız evinden gelin dulakla çıkar, tamam, gelinlikle çıkar bir çocuk kız evi.
Ama sabahı ne yaptınız siz?
Biz buraya niçin geldik zaten?
Biz bugün kavgaya mı geldik, tartışmaya mı geldik?
Biz bugün güzel şeylerden konuşmaya geldik.
Biz bugün şeye geldik, bana sürpriz yapacaklardı. Ben de bekledim ki ben tedavi olmak istiyorum.
Ama o ya dün kararını verdi ya, dün söz verdi ya.
Ben onu bekledim. Bakın ben size diyorum ki şu andan itibaren gidin tedavi sürecine başlasın.
Salı günü dedi gidip dedi tedavini yapacağım.
Bu bir başlangıçtır. Senin çocuğun,
Pazartesi olsaydı pazartesi yapacaktı işte.
Salı günü gideceğiz.
sen de bir anne olarak haklısın.
Resmi tatil
Çocuğuna sahip
Tam
giriyor ne yazık
çıkacaksın.
salı günü
ki.
Anlatın.
gideceğiz. Anla bunu artık, beynine sok, gideceğiz
Artık büyük bir şeyin üzerine yemin et de
Hayır, salı
salı günü.
öyle inansın.
günü gittiğinde ne olacak yani onu merak ediyorum ben.
Vallahi doktor ne derse o olur.
Sana doktor diyecek ki oğlunun uyuşturucu tedavisine başlaması gerekiyor diyor. Bir an önce diyor.
Ay.
Belki yatıracaklar onu.
Sen git önce kendi oğluna sahip çık. Zabıtadır, uyuşturucu
Ya benim ailemi siz
Söz konusu onun oğlu olduğunda
kullanıyor he.
ağzınıza alacak
başka bir
He.
insanlar değilsiniz ya.
program yaparız Ayşe Hanım.
Tabii ya.
Tamam mı?
Ayşe Hanım, söz konusu onun oğlu olduğunda ya da bir kızla bir mağduriyet yaşattığında onun programını yaparız.
He efendim.
Ama şu anda mevcutta olan Kübra kızı. Kızı da hamile, kızın hayatında iyi şeyler olsun istiyor. Doğru mu Kübra?
Ben de istiyorum Esra Hanım. Ben istemiyor muyum benim çocuğum?
Baban senin kötülüğünü istiyor mu?
Ya tamam nikah istiyor. Tamam biz de tamam diyoruz. Biz hayır diye bir şey kullandık mı? Ben Türkçe mi konuşuyorum? Ben nece konuşuyorum? Ben anlamıyorum ya.
Zaten anlamıyorsun ki oluyor bunlar.
Niye sen bu kadar bu kızı üzüyorsun?
Anlatsan. Ben mi üzüyorum ya? He?
Evet, sen üzüyorsun tabii.
Sen başucundan ayırmadığın benim kızımın buradaki sen ihbarları görmedin mi?
Vallahi de billahi de 9 aydan beri. Kız ben seni Allah'ına bir kere de üzdüm mü Kübra?
Laf kalabalığı yapmaya gerek yok. Laf kalabalığı yapmaya gerek yok.
Bir kere kırdım mı seni?
Yok.
Ya senin
He, laf kalabalığı gerek yok.
Üzme gelinimi ya.
Ayşe Hanım seninle ilgili bir problem yok ki zaten.
Niye üzüyorsun gelinimi?
İyi ki de sen varsın.
Yok, benlik problem yok bende.
Hayır, iyi ki de sen varsın bu arada, onu da söyleyeyim.
Evet, doğru.
Sağ ol.
Niye biliyor musun?
İyi ki sen varsın.
Yani denge.
Sen olmasan neler olacak? İyi ki de varsın yani.
Tamam, ben de her şeyi yapacağım. Bak ben diyorum sen benim kardeşimsin.
İşte ben de bak tekrar tekrar ediyorum.
Tartışmayalım. İnan, güven.
Sen vasisin, al çocuğunu getir.
Salı günü tam götüreceğim. Götüreceğim.
Durup dururken onun üstüne gitme sen şimdi. Götüreceğim, ben götüreceğim.
Ama burada gelişi güzel konuşuyor Ayşe Hanım. Yani biz çok gelişi güzel konuşuyoruz.
Ama işte bak sen kötü konuştuğun için bunu yapıyor sana.
Onun konuşmasının devamında ben konuşuyorum.
Bak biz seninle dün oturduk, güzel güzel konuştuk. Ben sorunlarımı anlattım, sen şeylerini anlattın. Güzel güzel şey yaptık.
Kübra'cığım sen ne istiyorsun? Nasıl bir süreç istiyorsun?
Aynı şeyi sen de adım adım şey yapsan ne olur?
Sen nasıl bir süreç istiyorsun ya?
Ay bir dakika, bir dakika verme. Tövbe yarabbim. Şimdi Abdullah Bey böyle bir nefes problemi yaşıyordu. Biz de çıkışta görüntüleri görüyorum.
Var var, yaşıyor evet.
Gayet iyiydi. Kameraman arkadaşımızı görünce hemen bir bayıldı. Dik oturun, sağlıklı olun. Sağlık görevlisinin talimatlarını yerine getirin.
Ya onun ciğeri çok kötü, çok.
Bir görelim görüntüyü.
Esra Hanım bana müsaade, ben içeri gideceğim.
Evet, evet. Sağlık görevlisi yanında. Herhalde biraz önce söylediklerinden dolayı bayılıyor zar.
Eğer burada müdahale edemezlerse hastaneye de gitmesi daha uygun olur.
Bence çok sağlam hemen bütün bir check-up yapılsın.
Buhar tedavisi de gerekiyor. Bazen fıs fıs
Evet, evet.
Tamam,
yeterli olmuyor.
Bir tane fısfısı da
hastaneye gidebilir.
Bence götürelim bir an önce hastaneye.
bitmiş.
Evet, gerçekten iyi olur.
Yok, fısfısı da bitti bugün.
Bir an önce hastaneye gitsin.
Vallahi. Abdullah Bey duyuyor musunuz beni?
Hazır fırsat var.
Kim diyor?
Evet.
Abdullah Bey eğer durumunuz kötüyse ambulansımız da kapıda duruyor. Hemen sizi hastaneye götürelim. Tüm değerlerinize bakılsın.
Ya Esra abla. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şu an
Toparladınız mı hemen?
tansiyonum düştü. Astım hastası olduğumdan dolayı, fıs fısım bittiğinden dolayı şu an nefes alamadım. Ama sıkıntı değil. Şu an iyiyim.
İsterseniz hemen ambulansla sizi götürelim.
Gerekli müdahaleyi zaten hocam yaptı.
Tüm değerlerinize bakalım.
Hocam teşekkür ederim.
İster misiniz?
Allah razı olsun.
Bakın yani seferber ederim imkanlarımı sizin için.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İşte öyle bayılıyor ayılıyor hemen geçiyor.
Müsaade var mı Esra Hanım? Gelebilir miyim oraya? Tabii izin istiyorum sizden.
Hı hı.
Gelip sayın babacığımla bir şey konuşabilir miyim lütfen Esra ablacığım, eğer izin verirseniz.
Bu arada kolda tansiyon ölçülürken konuşulmaz ve kol hareket ettirilmez. Değil mi?
Efendim? Hayır, ses gelmiyor mu? Ben geçeyim isterseniz bir. Al hocam bunu. Teşekkür ederim.
Ya eskiden şeydi bilir misiniz böyle anneler babalara kızdığı zaman hemen şöyle bir eşarp bağlarlardı. Hani o şeydir.
Onu babaannem çok yapardı.
Neyim? Ne?
<laughs> Babaannem yapardı.
Babaannem mi? Ne yapıyordu en çok ne zaman?
Ya onun
Ne zaman yapıyordu bunu?
Ya nöbet öksürdüm ya.
onun başı ağrırdı. Ne zaman başı ağrısa şöyle kafasına bağlardı.
Öksürük geçirdiğimden dolayı nöbet geçirdim.
<laughs>
Dedene kızdığı zaman da yapıyor muydu?
Ya ben dedemi çok tanımadığım için 7 yaşındayken vefat etmişti.
Ha. Eskiden kadınlar öyle yaparlardı. Hemen ayılır bayılırlardı. Geçmiş olsun Abdullah Bey. Vallahi genç yaşta da bak öyle öksürüyorsunuz ki Allah uzun ömür versin.
Allah razı olsun.
Cümlemize inşallah sağlıklı bir şekilde.
Hemen ayıldınız. Geçmiş olsun.
İyi misin?
Vallahi hemen ayıldınız.
Ya Esra abla var ya.
Ben Allah yaşatma hiç bayılmadım.
Esra abla bir şey diyeyim mi?
Bayılmak da istemem. Bilmiyorum tabii ben programda görüyorum. Çok hızlı hani bayılan hemen ayılıyor. Öyle bir şey mi onu da bilmiyorum.
Ama risk almak da çok tehlikeli
Çok
Ya
Esra Hanım.
tehlikeli.
Ambulans buradayken hemen bence hastaneye gidin. Yani böyle ciddi problemleriniz varsa.
İster misiniz?
ben salı günü Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Beyefendi bayılıyorsunuz.
Aa, içeriden 10 dakikadır müdahale ediyorlar efendim bana.
Yani oradaki görevlileri de bakın kurum olarak riske atıyorsunuz.
Hı hı. Kaç çıktı tansiyonunuz?
Efendim?
Tansiyonunuz kaç çıktı?
Söylemediler Esra abla.
Ha, gizli bilgi.
Yok, gizli bilgi değil, ne demek?
Üzülmeyin diye.
<laughs>
Şimdi düşük deseler gene tansiyonu düşecek. Yüksek deseler o ayrı.
Esra ablam konuşabilir miyim sayın babacığıma?
Ay üzülmeyin ya.
Biraz önce büyük bir terbiyesizlik yaptığınızın farkındasınız.
Müsaade. Nasıl?
Sayın babacığınıza ne söyleyeceksiniz?
Ya işte biz böyle olmaktan dolayı bıktık yani sayın babacığım. Niye böyle yapıyorsunuz? Yani biz siz biz. Yani lütfen sayın babacığım.
Salı gününü beklesen, salı günü sana söz veriyorum.
Ayşe Hanım, ben dediğim gibi siz bir an evvel bu tedavi sürecini başlatın.
Ya bak yine tedavi diyor Allah'ım ya Rabbim ya.
Anlatabiliyor muyum? Bir an evvel bu işi başlatın yani.
Ya ciğer tedavisi göreceksin.
Ya tamam da şöyle ama bunun altını da çizin, insanlar yanlış anlıyor sonra bizim sayın babacığım.
İç hastalığına gideceğiz.
Ayşe Hanım, yani dediğim gibi bu süreci başlatın yani.
Ne kadar tatlı konuş.
Siz vasisizsiniz, anlatabiliyor muyum?
Tamam, tamam.
Teşekkür ederim canım.
Yani bu işin düzgün yola girmesi için yani siz yapacak.
Tamam, her şey benden, sen merak etme, tamam.
Ben hep sizden muhatap oldum.
Sayın babacığım nasıl olmuş kızınız?
Hep beraber şey yaptık, süreci getirdik, anlatabiliyor muyum?
Sayın babacığım bakın nasıl olmuş?
Tamam, ben götürüp getireceğim.
Elini falan çek, rahatsız olduğunu biliyorsun.
Ben götürüp getireceğim Allah'ın izniyle.
Sayın babacığım
İnşallah.
He.
nasıl olmuş?
İşte bakın Ayşe Hanım, bu şekilde devamlı tarihler, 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 anlatabiliyor muyum?
Öyle yapma işte, konuşma öyle.
Ya
Yani bunu bile bile yapıyor ama
Bizim büyükler böyle şeyleri
ya bir şey diyeceğim,
dayanabildiğimiz kadar dayanacağız.
yanlış anlıyorlar <laughs> yani yapacak bir şey yok.
sizin sevgi yok mu sizin evde? Sizin evde sevgi yok mu? Hep böyle ağırbaşlılık mı var?
Yani artık eski kafalık yani eskiden toplumda hatta şey yani
Ne diyorlar, hamsi kafalı?
O
azalmış bile.
Kızım,
eski toplum değil. Şimdi bir şey söyleyeyim. Siz eski toplumlar saygı olsaydı zaten bugün Kübra bu
Gerçi doğru
O zaman da olsaydık
şekilde hamile olmazdı.
Esra abla, doğru söylüyorsunuz.
yanmıştık zaten.
Hamile olmazdı.
Ha, alakası yok. Şimdi bakın öyle alkışlı bir dakika.
Şimdi Abdullah, saygı olsaydı hamile olmazdı ikinizde de.
Bir telefonla bir telefonla yapacak bir şey yok Esra abla, konular buraya kadar geliyor. Bir telefonla görüştü diye, görüntülü konuştu diye abisi kardeşlikten net ediyorsa ben öyle aile aile demem.
Kübra,
Bak gene geldi.
Sizler misiniz?
Neyse, kayınbabana karışma, güzel
Çomağı soktu.
yani
konuş hadi.
Gene Ayşe Hanım'la ne kadar güzel Kübra bir noktaya varmışlardı.
Yani. Yo ben fişekleyicisiyim. Fişekleyiciyim ben.
Kız gene sen kayıtsız ol, tamam.
Ben fişekliyorum ben herkes aynen.
Salı günü, salı günü Allah'ın izniyle.
Bu arada siz dün TikTok yayınında şu anda Ayşe
Salı günü her şeysini yaptıracağız. Ne gerekiyorsa.
Esra abla
teyze çok özür dilerim.
Efendim kızım.
Şimdi ekran başındaki seyircilerimizden çok sayıda hem sosyal medyadan hem de ihbar hatlarından şu mesaj geliyor.
Estağfurullah.
Dün sen TikTok yayını yapmışsın, sosyal medyada yayın yapmışsın ve şöyle bir cümle kurmuşsun.
evet.
Şimdi onun videolarını da bize atacaklarmış. Ben kan vermek istiyorum ama benim kanıma müdahale edecekler deyip kurumları karaladın mı?
Hayır.
Yok.
Yok.
Bununla ilgili bir kayıt gönderecekler.
Nasıl yani?
Yani şunu söylemişsiniz o canlı yayında.
Ben öyle bir şey istemiyorum.
Benim kanıma müdahale edecekler.
Yayınlanmasın Esra abla lütfen. Şimdi Esra abla, TikTok özgür bir uygulama platformu.
Platform.
Lütfen öyle şeyler yapmayın. Ben öyle bir şey demedim.
Hayır hayır, sen canlı yayınında bu cümleyi kurmuşsun.
Demem de zaten. Ki hayır.
Öyle bir şey kursak zaten direkt kısıtlama yeriz zaten. Ban yeriz.
Hayatım bunu nereden bilsin? Sen demişsin ki ben biri sormuş sana niye kan vermiyorsun hemen yarın diye. Ben kan veririm ama benim kanıma müdahale ederler diyerek kurumlarla ilgili bir şey söylemişsin.
Yok, onu niye öyle söylemesin?
Peki Abdullah, bu kaydı çıkartsam tam söylediğin cümleyi sana dinlettiğimde ne yaparsın?
Ya Esra abla belki öyle bir şey demişimdir dememişimdir. Çünkü hastayım yani şu an inanamıyorum her şeye olanlara. Yani olabilir de olmayabilir de şimdi Esra abla eğer öyle diyorsanız.
Yani bu kaydı ekip arkadaşlarım da hazırlasınlar. Niye böyle bir cümle kurdun?
Ha belki de yanlışlıkla kurmuşumdur.
7'ye çeyrek
Olabilir yani.
Tam olarak ne demek istedin de ne dedin?
vardı.
Hayır işte kelimenin arkasından gelmiştir kelimeler.
Niye kanıma müdahale edecekler dedin?
Kanıma niye müdahale etsinler Esra abla? Kanım oradan çıkıyor. Ne olursa o çıkar yani. Ne varsa o.
Akacak kan damarda durmaz.
Ya Esra abla şimdi.
Hayır, sen şunu söylüyorsun, ben kan veririm ama benim kanıma müdahale edecekler.
Akacak kan damarda duracak. Kanıma kim müdahale edecek Esra abla?
Kurumlar demişsin.
Kurumlar müdahale edemez ki. Zaten ne varsa o olur.
Ama demişsin bunu.
Belki kanser çıktın, belki verem çıktın, belki kötü bir hastalık çıktın.
Evet. Ha ona mı?
Kanın temiz, kurumlar kirletecekler.
Hayır o başka türlü, başka türlü diyor.
Heh, onu demişsin.
Başka türlü.
Ben temiz kanlı bir insanım.
Yok. Evet.
Temiz canlı bir insanım ama canımı kirletecekler.
Yok olur mu öyle şey
Mesela
Niye kirletsinler?
Esra abla?
mahkemeleri de kabul etmiyorsunuz ya, mahkemelerde de hep size komplo kuruluyor ya.
Yok. Evet.
Emrah'cığım siz videoyu hazırlayın bu arada.
Yok Esra abla rica ediyorum.
Ben
Niye?
Yayın vermeyin lütfen.
Ama şimdi sen söyledin mi söylemedin mi?
Hayır rica ediyorum.
Dürüst olursan.
Lütfen. Tamam söyledim Esra abla. Bilmiyorum niye söyledim ben de.
Niye söyledin ama gerekçesi?
Tam bilmiyorum Esra abla. Bilmiyorum. O anki yayındaydık yani. Yayın yaparken biraz sıcak oldu, terledik.
Kendini savunmak için mi söyledin?
Hastaydık, öksürdük, öyle eksik girdik, eksik girmedik.
Yani öksürüğün sebebiyle benim kanıma müdahale edecekler, kanımı kirletecekler, sanki bende bir şey varmış gibi çıkartacaklar demişsin.
Tamam demişimdir Esra abla, hatırlamıyorum yani, kötü bir şey demedim ki.
Hatırlatmamı ister misin?
Ya eğer hayır öyle bir şey de demişsem niye yayıyorsunuz şimdi? Yani komple videonun tamamını çıkardık şimdi yani.
Şöyle yapalım, eğer yetişirse yayının süresine kadar.
Hayır yani hayır lütfen Emre abi lütfen.
Niye?
Bakın lütfen. Ama niye böyle ya?
Esra Hanım, şimdi Esra
Ya ben hiç ama niye ben her şeye tamam diyorum.
Ama sen niye sosyal medyada böyle bir şey söyledin?
Tamam dediğim için mi böyleyim ya?
Hayır ama söylemişsin işte. Benim kanımı değiştirecekler demişsin.
Ben hiç hatırlamıyorum öyle bir
Kötü kan
Ya
şey.
koyacaklar içine.
ben geldim. Ya ben kötü bir şey mi yaptım Kübra Allah aşkına ya?
Hanım, Kübra'nın da cezai durumunu
Onlar öyle yansıtıyorlar işte.
Ya hiç yanımdan ayırmadım. Adam
Neyse, kalk sen içeri git.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.